Evet, değerli Flash Haber T V izleyicileri, flash haber T V nokta com sitesi için hazırladığımız bu özel haberi, haberi e, gündemin sıcaklığına e, uygun olarak sizlerle paylaşıyoruz. Efendim, ne konuşacağız, neyi soracağız, neyi öğreneceğiz? E, eski bir e, emniyet e, yetkilisi olan ve güvenlik suç araştırmaları uzmanı olarak da tanınan Mustafa Böğürcü Beyefendi ile Münevver Karabulut cinayeti üzerine bir mülakat gerçekleştireceğiz. E, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhaba. İyi yayınlar Yunus Emre Bey.
Sağ olunuz Mustafa Bey. E, efendim sizleri de değerli vaktinizi çok çalmadan hemen şu soruyla başlayalım. Cem Garipoğlu'nun mezarının açılma işlemi gerçekleşti. Fethi Kabir, kabir işlemi gerçekleşti. Daha önceleri de bu talep olmuştu fakat mahkeme reddetmişti. Ama bu sefer kabul etti ve bu kabir açıldı, e, örnekler alındı. E, Cem Garipoğlu'nun intihar mı ettiği, yani gerçekten öldüğü mü yoksa işin içinde başka bir mesele mi olduğunun ortaya çıkması için Adli Tıp Kurumu'nun e, raporu bekleniyor. Ben hemen otuz saniye şunu söylemem gerekiyor. E, cezaevi psikoloğunun o dönem intihara meyilli olmadığını söylemesi, e, intihar notu bırakmaması, e, dil Çince öğrenmeye gayret göstermesi ve ölümünden bir gün, iki gün önce ailesine beni buradan çıkarın demesi gibi e, donelere sahibiz. Ve Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir de e, şunu söyledi. Dedi ki mezar açıldığında e, kefen yoktu, bir bez yoktu e, ve e, kafatası ve kemikler e, dağınık bir haldeydi. Hocam siz o dönem görevdeydiniz. Buyurunuz, e, ne söylersiniz bunlara ilişkin?
Yunus Emre Bey, öncelikle e, bu cinayet, vahşi cinayet, e, hatırlayalım, bundan on sene önce işlenmişti ve ailenin e, zanlı olan Cem Garipoğlu'nu altı ay gibi süre e, saklaması ve kaçırmasıyla toplumda infial yaratmış ama kolluk güçlerinin e, o dönemki operasyonları, teknik takipleri, ailenin üzerindeki toplumsal baskı ve e, fikri takip sonucunda şahıs İstanbul E beş Karayolu İncirli mevkiinde bir kafede e, gelmek suretiyle e, teslim olmuş, yakalanmış ve daha sonra olayla ilgili yargılanmış.
e, cezaevine konmuştu. Nitekim cezaevinde kaldığı dönem içerisinde de e, gündemde kaldı ama o cezaevine girdikten e, kısa bir süre sonra intihar ettiği şeklinde e, bilgiyle e, biz Cem Garipoğlu'nun öldüğünü anladık. Şimdi sizin sormuş olduğunuz soruya geldiğimiz zaman, yani Türkiye'de hiçbir güç, ki ben bugün sosyal medya hesaplarımda da paylaştım. Yani cezaevinde intihar ederek ölmüş ya da öldürülmüş bir kişinin bu şekilde e, saklanaraktan cezaevinden kaçırılıp mezara başka bir e, bu olayın kapatılacağına ben imkan da vermiyorum, ihtimal de vermiyorum. Neden derseniz, e, bakın şimdi cezaevinde öldüğü dönemde orada gardiyanlar var.
Hı hı.
Cezaevi müdürü var. Cezaevi savcısı var. Öldüğünde koğuşunda veya hücresinde bulunduğunda bu dediğim devlet yapılanması bunu bak, e, fotoğrafladı. Adli tabip oraya geldi, ölümüyle ilgili tespit yaptı. Daha sonra cezaevinden çıkartılmak suretiyle adli tıbba götürülüp ölüm şekli ve ölüm zamanı ile ilgili gerekli incelemeler ihtisas dairelerince yapıldı, fotoğraflandı, el swapları alındı, D N A örnekleri alınmak suretiyle ailesinden alınan D N A ile karşılaştırılıp aile de adli tıbba çağrılmak suretiyle bunun Cem Garipoğlu olup olmadığı kendilerine gösterildi ve bunun Cem Garipoğlu olduğunu aile de teyit ettikten sonra bunun da tutanağa bağlanması suretiyle, ki o dönem Silivri cezaevinde olduğu için Silivri Cumhuriyet Savcılığı tarafından bu işlemler yapıldıktan sonra aileye teslim edilip defin işlemi gerçekleştirildi. Yani bu kadar aşama ve kademeler varken hukuk sisteminde, adalet sisteminde, adli tıp sisteminde bu zamana kadar muhakkak o kişinin eğer farklı bir kişi olması durumunda o görüntüler ve yani bir gardiyan tarafından veya bir cezaevi çalışanı tarafından basına sızdırılırdı. Bu birinci benim e, bu anlamdaki tezimi e, size anlatmamda ve savunmamdaki nokta. İkincisi, şimdi bakıyorsunuz e, evet e, mezar açıldı.
Hı hı. Ee, yani siz, yani siz hocam, a, lütfen unutmayın, Cem Garipoğlu'nun öldüğüne kanisiniz. Doğru mu anlıyoruz?
Tabii ki yani bu prosedürler yapılmış. E, sonuçta Türkiye bir hukuk devleti. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kör topal aksak yönleri olabilir ama e, hiçbir güç böyle canice işlenmiş bir cinayetin failini e, dışarı çıkarma anlamında e, hem cesaretli olamaz hem de vicdanlar kurumuş olabileceğini ben düşünmüyorum. İkinci konu, E, mezarlık açıldıktan sonra yapılan işlemde yani birileri kendilerini gündemde tutmak için Yunus Emre Bey ilginç ilginç söylemlerde bulunuyor.
Buyurun.
Yani Google'a girip araştırsanız e, kefenin zaten beş yıl içerisinde çürümek suretiyle yok olacağını göreceksiniz. Yani kefen bezi beş yılda çürür. Yani on yıl olmuş cenaze gömüleli. E ondan sonra deniyor ki işte mezarlığın ikinci katı, birinci katı boştu, ikinci katında e, yerde cesedin e, yani maktulün kemikleri ve kafatasları ayrı ayrıydı. E, aile iki katlı mezarlık yaptırmış, alt kata bunu gömmüş, üst katta boş, gayet normal. Üçüncü konuya gelirsek, e, cenaze mezara konduktan sonra zaten çürüme başlıyor. Yani bir hafta on gün içerisinde çürüme başlıyor. Sadece birkaç organ birkaç ay sonra çürüyor. Yani zaten toprakla buluşması, çürümeyi zaten üç gün içerisinde böceklenmenin başlaması ve kemikten e, etin ayrılması, gayet bilimsel konular bunlar. Yani burada böyle çok girift ilişkiler arayıp burada işte e, çok gizem yaratmaya çalışan e, koca koca avukatlar, koca koca adli tıp uzmanları televizyonlarda insanlara, yani böyle Google'da insanların basit bir şekilde arama motoruna yazıp bulacağı sonuçları e, çok önemli, gizemli bir konu olarak anlatmasını ben şaşkınlıkla izliyorum. E şimdi ne oldu? Evet, cenaze mezardan çıkartıldı, fotoğraflandı. Fotoğrafla birlikte orada bir olay yeri inceleme tutanağı tutuldu. E, ve e, sandukaya konmak suretiyle şimdi kemikler adli tıp kurumuna götürüldü. Orada üç dört gün içerisinde yapılacak incelemeler, e, diş izi, kafatası örnekleriyle geçmişteki dosyadaki bilgiler karşılaştırılacak. Belki aileden tekrar D N A örneği alınacak ki bence alınmasına bile gerek yok. Çünkü geçmişteki dosyadaki D N A örnekleriyle bugünkü D N A örneklerinin değişme imkanı, ihtimali yok. E, bunla, bu işlemler yapıldıktan sonra e, aileye veya kamu güvenlik bürokrasisine bu işin sorumlularına tes-, teslim edilmek suretiyle tekrar cenaze e, mezara konulacak. Nitekim ailede e, cenaze mezardan çıkartılırken gelmedi. Vekaleti olan avukatları vasıtasıyla bu olaya müşahit oldu. Benim anladığım kadarıyla evet, bu vahşice, hunharca işlenen cinayetle alakalı olarak maktulün ailesinin içinin soğumaması e, bir şekilde bir stratejiyle de e, biz bunun mezarını da tekrar açtıralım, işte orada da e, bu şekilde bir işlem yaptıralım şeklinde Türkiye'de gündemde ve kamuoyunda o gündeme geldi. Ama Türkiye'nin gerçekten e, bu değil, bundan daha öte can alıcı, can yakıcı e, sorunları var. E, bir haftadır bu konu konuşuluyor. Medyada e, haber yapılıyor ama Türkiye'nin, her zaman sizin yayınlarınızda söylüyorum, Türkiye'nin kayıp çocuklarını, Türkiye'nin suça karışan, suça karıştırılan çocuklarını konuşması, konuşturulması lazım. Önemli olan konu dün mecliste muhalefet partilerinin Türkiye'deki Narin ve Sıla Bebek cinayetleri ve tacizleriyle Türkiye'nin kayıp ve suça karışan, suçta kullanılan çocuklarının araştırılması meclis önergesini A K P ve M H P oylarıyla reddetmesini bizim konuşmamız, Türkiye'ye konuşturmamız ve gündemde tutmamız gerekiyor.
Peki.
Çünkü bugün eğer bu konuları konuşmaz, konuşturmaz ve gündemde tutmazsak yarın bugün çocuk dediklerimizin, gençlerimizin maalesef ki gelecekleri çalınıyor, çalınmaya devam ediyor Yunus Emre Bey.
Mustafa Bey, çok teşekkürler. Ee, önü ve sonu belli. Çok net ifadelerle sorularımızı cevapladınız. Sağ olun, var olun. Siz e, tabii ki bahsettiğiniz önemli konuları hep gündemde tutuyoruz, tutmaya devam edeceğiz. E, ama şu, şu anki konumuzun altını bir kez daha çizmiş olalım. Mustafa Böğürcü e, bir uzman olarak Cem Garipoğlu'nun öldüğünü söylüyor ve e, diğer açıklamaların tırnak içerisinde spekülasyon olduğunu düşünüyor. E, efendim sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size Yunus Emre Bey. Bu sorumlu e, gazetecilik ve televizyon faaliyetlerinizden dolayı da sizi takdirle selamlıyorum.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Teşekkürler. Sağ olun.